Değerli arkadaşlarım, Nazmi Çora kanalına hoş geldiniz. Amacım Sayın Öztürk'ün de katkılarıyla hazırlanan kısa birkaç dakikalık videolarla dünyada önemli bulduğumuz olayları sizinle paylaşmak. Bugünkü konumuz İtalya ve çok kutuplu dünya düzeni. Ukrayna'daki çatışma başta Avrupa olmak üzere tüm dünyayı bir dönüm noktasına getirdi. Önümüzdeki aylarda hem Avrupa Birliği'nin hem de NATO'nun kaderi de belirlenecek. Sonuç İtalya'nın duruşuna bağlı olabilir. Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesinin itici gücü Rusya, Çin, Hindistan ve İran arasındaki bağların güçlenmesine, OPEC'in Amerikan diktasına karşı direncinin artmasına ve uluslararası rezerv para birimi olarak Amerikan dolarından uzaklaşmaya ivme kazandırdı. Putin, tek kutuplu Amerikan merkezli dünyadan çok kutuplu bir uluslararası düzene geçiş çağrısında da bulundu bu arada. Giorgia Meloni, yani İtalya'nın başbakanı hanımefendi, 25 Eylül 2022 ulusal seçimlerinde en fazla oyu alan İtalya'nın Kardeşleri Partisi'nin lideri, hepinizin bildiği gibi. İtalya'nın ilk kadın başbakanı. Partisinin kökleri neofaşist bildiğiniz gibi. Avrupa kuşkucusu ve Rusya yanlısıdır. Avrupa Birliği ve NATO karşıtı olduğu eleştirilerini önlemek için Meloni ikisine de bağlılığını doğruladı. Ancak koalisyon ortakları Forza Italia Partisi lideri Silvio Berlusconi ve Kuzey Ligi Partisi'nin lideri Matteo Salvini Rusya yanlısı açıklamalar yaptılar. Yabancılar İtalya'nın yıllık gayri safi yurt içi hasılasından daha büyük olan kamu borcunun %40'ına sahip. Avrupa Birliği'nin 1998 Denge ve Büyüme Anlaşması'ndaki katı mali parametrelerde kalmak, para politikalarını, yaşam standartlarını daha da sıkıştıran siyasal bir saplantı oldu. 2022'de nüfusunun 5'te biri yoksulluk sınırının üzerinde veya altında, o civarda duruyor şu anda. İtalya, Almanya ve Fransa'dan sonra Avro bölgesinin üçüncü büyük ekonomisi. Covid nedeniyle Avrupa Birliği SGP, The Stability and Growth Pact, yani Türkçesi İstikrar ve Büyüme Paktı, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin sağlam kamu maliyesi izlemelerini ve mali politikalarını koordine etmelerini sağlamak için tasarlanmış bir dizi kural koydular. Mayıs 2020'de süresiz olarak askıya alındı yalnız bu. Çünkü Mart 2022'de İtalyan hükümeti Ukrayna'daki durum nedeniyle askıya alma işleminin de devamı çağrısında bulundu. İtalya'nın şu anda kamu borcunun gayri safi yurt içi hasılaya oranı %155'in üzerinde. Ve yapılan anlaşmada öngörülen %60'ın çok çok ötesinde. Avrupa Birliği kamu borcunu finanseyi durdurursa ülke temerrüde düşer ve çok çok kötü durumlara düşer. Ancak mevcut koşullar altında bu destek daha ne kadar sürecek o da tartışılır. İtalya'nın SGP'den yani düzenleyici bu anlaşmadan kalıcı olarak çekilmesi durumda avro geçerli bir para birimi olmaktan da çıkar arkadaşlarım. Bazı analistler İtalya'nın temerrüde düşmesi durumunda Avrupa Birliği'nin geleceğinin son derece tehlikeye gireceğine inanıyor. İtalya ekonomisi enerji güvenliği, Rus enerji kaynaklarına uygulanan ambargo nedeniyle daha da kötüleşirse veya NATO birlikleri çatışmaya doğrudan müdahale ederse İtalyan hükümetinin uluslararası yönelimini Avrupa Birliği ve NATO merkezli bir kıtasal stratejiden uzaklaştırıp BRICS'e daha yakın. BRICS biliyorsunuz Çin, Rus, Hindistan bunların katıldığı kuruluş. Akdeniz odaklı bir strateji düşünmesi daha olası. İtalya yani BRICS'e daha yakın, Akdeniz odaklı başka bir stratejiye dönüşebilir. Hatta küresel ekonomide bardağı taşıran bir damla yaratarak BRICS'te Hindistan ve İran'dan sonra 3. T olabilir. En azından İtalyan hükümeti geçmişte dış politikasının geleneksel bir yönü olan diplomatik manevra payını arttırmak için bu iki karşıt jeopolitik seçenek arasında gidip gelmeye de karar verebilir. Her iki senaryo da gerçekleşirse İtalya mevcut Amerikan merkezli dünyanın parçalanmasına önemli bir katkı da sağlamış olur. Ve çok kutuplu bir dünya düzenine geçişi hızlandırır arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Sizden ricam lütfen Nazmi Çora YouTube kanalına abone olunuz. Sadece 30 saniyenizi alır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi ve saygılarımla arkadaşlar.